Merhabalar Amazonlardan günaydınlar. Amazonlar her zamanki gibi yoğun insanlar gemilere e, binip e, gidecekleri birkaç gün sürecek yolculuklarına hazırlanıyorlar. Balıkçılar, e, yola çıkmışlar. Turistler de bir e, tur yapacak şimdi. Ben de o turistlerden biriyim bugün. Böyle iki nehrin karşılaştığı, karışmadan karışmadan dokuz kilometre boyunca geçtiği bir yer. Ve bir de ilginç olan pembe pembe yunus balıkları. Ve bir de tabii ki yerli, buradaki bir yerli bir e, köyüne gideceğiz, yerleşim yerine gideceğiz. Benimle gelin siz de. Tur, e, tur yaptığım şirkette çalışan e, görevli altı ay, altı ay Kapadokya'da çalıştım dedi. Türkiye'yim deyince böyle bir sevindi.
Tudo bem? Olha, Sérgio do Brasil, Capadóquia, balão, maravilha, lugar Turquia, lindo e maravilhoso.
Tudo bem, merhaba.
Adoro Turquia, adoro o povo daí, valeu.
Ay, tudo bem.
Tudo bem?
İlk durağımız da pembe yunuslar. Ee, burada Amazonlara özel e, sadece yani tatlı su yunusları. Burası normal pembe, pembe yunuslarla yüzülen yer. Bu rehberimiz altı ay Kapadokya'da yaşadığını söyledi. Ama arkadaşlarına hava atmak için söylemiş. Yani Kapadokya'nın böyle yani markası, markası olduğunu, böyle alımlı bir adı olduğunu, işte Milan gibi veya New York gibi veya Amazonlar gibi. O yüzden böyle bir hava atmak istemiş arkadaşlarına hiç ama Kapadokya'da yaşamamış.
Aqui está a comunidade do Belo. Belo é um dos primeiros moradores dessa região. As casas são construídas em uma tora de madeira chamada açacu. São casas flutuantes.
Bunlar da Pirarucu cinsi balıklar. Aa, Pirarucu balığını besleyebiliyorsunuz. Wow! Yüzen pazar. Ne kadar yemek var. Yemek fiyatı dahil. Bayağı bir balık var burada. Menümüz zengin. Ben kahveyle başladım önce. Restoranımız yüzen bir restoran. Burada da küçük bir yerleşim yeri var.
Wow, acayip derecede çok fazla balık var. Ve iki çeşit, yok iki çeşit e, balık var burada. Biri pirarucu, gördüğümüz böyle kocaman olan balıklar. Diğeri de adı timbaku. Kızartılmış pirarucu var. Normal e, sote olan var. Bakalım hepsini yiyebilecek miyim? Turkey.
Turquia.
Você?
I'm Brazilian, but I live in Australia.
Ah, cool. Ah, yeah. Which part of Australia?
I live in Queensland, in Brisbane.
Ah, wow, lindo lugar. I guess like Australia is quite um, good uh, for Brazilians because very similar to Brazil, isn't it?
Yeah, it's a tropical country, so we love it.
Yeah, yeah. Yeah. Abi şu balığın yumuşaklığı var ya, böyle böyle ağzında eriyor.
Bruno. Bruno.
Ağzında eriyor böyle.
Quer beber alguma coisa, Marinha?
Abi bu ne? Çok güzel, çok lezzetli. Koca balıklar, dana gibi balık ya. Eti de böyle yumuşacık. Yemek çok güzeldi, çok lezzetliydi. Ormanda yürüyüşe çıkıyoruz şimdi. Ah!
Que isso? <laughs> Macaco? Tá cagando ali. Deixa eu sair debaixo da árvore, mamãe. Sai um pouquinho pra trás.
Ah! Maymun buraya <laughs> kakasını yaptı. Bir de bakıyor buraya, tamam mı? Tırnakları ne kadar büyük. Preguiça cinsi bir maymun.
O macaco ali.
Oo. Ağaç da acayip derecede büyük. Samauma ağacı aşağı yukarı iki yüz yaşında. Burada da küçük jakare denen küçük timsahlar. Hola.
Ele quer roubar o meu chapéu.
Si. Claro, a gente na Amazonas tem todo tipo de bicho. <laughs>
Olho pra roubar alguma coisa aqui, hein?
Você não pode?
Olha lá, ó, viu?
Oh! Oh! <laughs>
Ixi.
Não pode comer!
Ó, meu Deus.
<laughs> Pardon. <laughs> Karnımızı doyurduk. Şimdi de e, şimdi bir yerli kabilesinin oraya gidiyoruz. Hadi gidelim. Vamos, vamos.
As pessoas que quiserem dançar, por gentileza, fiquem, tá?
Quando passar uma das mulheres, você já vai na mulher. Homem não, na mulher. Vai, vai, vai. Aqui, aqui. Olha ali, te chamou.
Temos sessão espiritual com o pajé.
Preguiça tipi maymun da var. Kobralar var. <laughs> Oo.
Cadê? Cadê ela?
Burada da el sanatlarını görebiliyoruz. Burada biz turistler için bu şekilde vahşi hayvanlarla fotoğraf çekilebiliyorsunuz. É vivo! Cobra é vivo. Mas não tem nada de tóxico, sim? Não. De qual tri tribo? Tribo. Ah, que bom, mineiro. Você quer também? Ah, <laughs> que bom. Ah, <laughs> como que é o nome? Fala?
Ela tá nova ainda, ela tá com, ela tá com cinco meses, ela tá aprendendo para poder falar.
Ah, não, ainda não. Cinco meses?
Ela tá com cinco meses.
Oh, wow!
Ela já chama Arará, ela chama Clara.
Arara. Ah.
Uhum.
Bir Amazon yerlinin yaşadığı yer böyle, böyle bir yer. Ama tabii burası çok turistik bir yer. Ee, yani Manaus gibi iki milyon nüfuslu bir şehir. Tabii Amazonlara açılan kapısı burası ve yani turistlerin geldiği klasik turda burası yer alıyor. Yani tabii ki doğal olarak ya bence e, yani şehre çok yakın yaşıyorlar ve ya normal hayatlarında tabii böyle bu şekilde giyinmiyorlar. Ama e, ufak bir şekilde yerli hayatını bu şekilde görebiliyorsunuz. Burada da maymuncuklar preguiça.
Sim, sim, sim.
Jacaré! Obrigado. Hemen nehrin kıyısında bir yerleşim yeri. Tabii ki burası da Brezilya. Brezilya olduğu için de tabii ki futbol sahası olacak. Normal bir yerli yerleşim yerinde de futbol sahası böyle. <laughs> Normal burada yaşıyorlar.
Yani tabii bu Amazonlarda daha önce gelirken de gördük yaşadıkları yerleri. Mesela buzdolapları var tabii doğal olarak. Elektrik var burada. Şimdi Rio Negro'ya doğru ilerliyoruz. Rio Negro ile Rio Solimões'in birleştiği yerde sular dokuz kilometre boyunca birbirine karışmıyor. Rio Negro zaten siyah nehir demek ve suyu da çok siyah. Rio Solimões ise biraz daha kahverengi. Bu su dokuz kilometre boyunca birleşmeden, karışmadan gidiyor.
O Rio Amazonas nasce na...
Aqui, ó, essa cor e aquela cor.
Ok, ok.
Depois ele encontra com o Rio Tapajós em Santarém e logo em seguida com o Oceano Atlântico.
Sim.
Tirar ali na frente. Não, não, que foto.
Burası Rio Solimões. Diğer taraf Rio Negro. <laughs> Eh, qual rio é mais quente? <laughs>
Eu acho que Solimões.
Ah, Solimões.
Ah.
Burası Rio Negro. <laughs> Sim.
Agora é Rio Negro.
Ah, mais quente.
O Negro?
Rio Negro mais quente. Muito quente. Bastante. Olha.
Eu acho que por cima. Ah, olha, quentinho mesmo.
Rio Negro daha daha sıcak. Rio Solimões biraz daha soğuk. Burada da kaç tane benzin istasyonu var. Tem três postos de gasolina. <laughs> Sim. Evet, böyle güzel bir gezi yaptık. Pembe yunusları gördük. Balıkları gördük. Daha sonra başka ne yaptık? Amazon yerlileriyle biraz vakit geçirdik. Gerçekten çok güzel bir gezinti oldu. Bir tür palmiye ağacından yapılan bir ip. Bu normal hamak. Hamağı da bundan yapmışlar. dört yüz real, seksen dolar.
Este aqui, cada um deste, cada um deste, são vários deste assim.
Ama çok güzel. Aa,
É, né? Feito isso.
com mão, tudo.
Isso, entendeu? Mais ou menos isso.
Ah, que lindo. Quando a gente for tem um casarão, pode comprar aqui. <laughs> E oitenta dólares, quatrocentos reais, nada. Obrigado.
Tchau, obrigada. Você abre o porta-mala pra mim, por favor?
Ah, quente, Pepo. Uau.
Burası da Ponta Negra plajı.
Imagina como deve ser o pôr do sol.
Yani Brezilya'nın güneyinden Floripa, Belem'e kadar. Daha önce de söylediğim gibi yani çok hiç fark yok. Prensip olarak her şey <laughs> aynı. Ayağın kumda, e, bira, e, Hindistan cevizi suyu. Böyle bir şarkı vardı <laughs> Brezilya'da, o yüzden. Görüyorsunuz Amazonlardaki plaj da böyle. Amazon nehrinde yüzdük. Hindistan cevizi suyumuz var. Müzik var. Dans eden yok, dans eden yok. Nerede danzando? Amazonlarda güneş batıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.